Şimdi marka dediğimiz zaman bir teşebbüsün bir başka teşebbüsten onun üretmiş olduğu hizmetleri aslında veya ürünü birbirinden ayırmaya yarayan unsurdur. Dolayısıyla patent ise bir buluş kapsamına giren durum varsa biz bunu ifade edebiliriz. Şimdi patent ve marka genellikle şunu derler. Biz işte marka patentimizi almak istiyoruz. Marka tescili alacak kişi de ben markamın patentlenmesini istiyorum gibi bazı tabirler kullanır. Halk dilinde bu şekilde ifade ediliyor. Şimdi markanın patenti yoktur. Markanın tescili vardır. Patent de bir tescil yöntemidir. O da farklı bir şeydir. O yüzden marka ve patent tamamen birbirinden farklıdır. Ben bir X şirketinin birden fazla markasını tescil edebilir. Birden fazla ürün veya hizmetini farklı isimlerle, farklı markalarla satışını, üretimini sağlattırabilirim. Ama arka planda patent dediğimiz zaman da burada bir kişi, bir kuruluş, Ar-Ge merkezleri, üretim merkezleri yapmış oldukları ürünlerle ilgili geliştirmeleri veyahut dünya üzerinde daha önce yapılmamış bir şeyi bulmaktan bahsediyoruz. Bunu bulup bunun patentini almış oluyorlar. Bu yüzden bu ikisi birbirinden çok farklı iki terimdir. Biz neleri marka olarak tescil edebiliriz? Orası da çok önemli. Kişi adları. Bu kişi adları isim soy isimden ibaret olan kısımlardan bahsediyorum ki buna benzer örnek verebileceğimiz birçok markalar mevcuttur. Sözcükler, şekiller, harfler, sayılar, sesler, bir melodi. Bunlar da marka olarak tescil edilebiliyor. Aynı zamanda renkler. Şimdi bazı markaların kendine has renkleri vardır. O rengi bir başka firma kullanıp orayı taklit etmesin diye o rengin de tescili alınır. Pantone kodları vesaireleri var bunların. Dolayısıyla bu kodlarla beraber renk tescili yapılıyor. Hatta ve hatta malların veya ambalajların şekilleri, biçimleri dahi tescil alınabiliyor. Marka olarak tescil alınabiliyor. Yani bir şişeyi gördüğünüz zaman veya bir kutuyu gördüğünüz zaman da bu bir marka tesciliyle tescil altına alınmış olabilir diye düşünmeniz gerekir. Dolayısıyla markalar çok farklı farklı şekilde oluşturulabiliyor. Evet, ben neden markamı tescil altına almalıyım? Bir gider kalemi olarak görülüyor. Orası ayrı bir konu ve ben genellikle müvekkillerime şunu özellikle ifade ediyorum ve buradan da tabii tüm marka tescili yapan kişilere bunu ifade etmek istiyorum. Marka bir yatırım aracıdır. Dolayısıyla siz markayı tescil aldığınız zaman sizin o markaya karşı sorumluluğunuz bitmiyor. Tescil belgesini aldıktan sonra markanın reklam payı var, markanın genel durumu var, markanın taklit edilmesinin engellenmesi konusu var. Marka aslında siz bugün bir tescil alacağım dediğinizde yıllık bütçede, yıllık planlamada onun için bir gider kalemi oluşturmanız gerekir. Ve bunu ben tescilini aldım, masrafını bitirdim, bitti diyerek kapatamazsınız o dosyayı. O marka sizin için tıpkı bir çocuğun dünyaya gelmesi gibi, o çocuğu nasıl ki dünyaya geldikten sonra yatırımını kesmiyorsanız markanızı da ilk oluşturduğunuz andan itibaren tescilini tamamladığınız noktaya kadarki yatırımlar bittikten sonra yatırımını kesmemeniz gerekir. Takip ettirmeniz gerekir, marka değeri kazandırmanız gerekir, reklam bütçesi ayırmanız gerekir. Çünkü o sizin esasen ticaret ünvanınız değil, ticari kimliğinizdir. Yani bir doğan şirketin ticaret kimliği aslında üretmiş olduğu, satmış olduğu hizmetinin temsilcisi olan markasıdır. Patent firmasıyla bir patent firması da bu süreçleri yürütmesi halinde iyi bir patent ve marka vekili süreci doğru ve nizami bir takip yöntemiyle ilerletirse böyle bir durumda çok böyle alengirli, çok çetrefilli bir süreç geçirmeksizin tescilinizi almanız mümkündür. Yani ülkemize has, Türkiye'de şu olduğu için bu bu kadar zor diyebileceğimiz bir konu yok. Genel hatlarıyla standart süreçleri toparlayacak olursak ortalama bir altı ay, yedi aylık bir zaman diliminde tescilinizi almanız mümkün. Kaldı ki tescilinizi siz almadan, belgeyi almadan müracaatı yapmış olduğunuz tarihten itibaren kanun koyucu sizin tüm haklarınızın müracaat tarihinden itibaren aslında koruma altına alındığını ve hakların size verildiğini de yazıyor. Dolayısıyla burada yapılması gereken tek şey doğru bir vekille çalışmayı tercih etmek, yapacağınız markanın argümanlarını doğru oluşturmak ve müracaat öncesinde dikkat edilmesi gereken adımları dikkat ederek harekete geçmek. Bunlar işi kolaylaştırır. O bahsettiğiniz çok çetrefilli bir süreç var mı noktasında bitirir. Dünyanın hemen hemen tüm ülkelerinde, tabii her ülkenin kendi hukuk kuralları çerçevesinde bunlar işler ama aşağı yukarı bu süreçler aynıdır. Bazı sıkıntılarla karşılaşıyorsunuz. E nedir bu? X bir markayı veya X bir buluşu siz gördünüz, beğendiniz. Bunu ben de bunu şöyle yapayım da bu şekliyle tescilini alayım demeye kalktığınız zaman taklit etmiş bir marka pozisyonuna dönmüş oluyorsunuz. Her ne kadar bir markalaşma veya bir patent alma yolunda ilerleseniz de orada birilerini taklit etme çabası içerisinde oluyorsunuz. E şimdi durum böyle olunca da ister istemez bazı ihtilaf durumları yaşanıyor. E bunlar da süreci biraz çetrefilli hale getiriyor ve başında söylediğiniz gibi yaptığım müracaat kesin sonuçlanır mı kısmı ne yazık ki riske girmiş oluyor. O yüzden yaptığınız her müracaat yüzde yüz tescille sonuçlanmıyor. Ön araştırmayı sağlıklı yapmadığınız sürece tescil alma ihtimaliniz çok zayıflar. Ama doğru bir ön araştırma, verimli bir çalışmayla bu tescilin nasıl sonuçlanacağını öngördüğünüz zaman, ki bunu size bu vizyonu katacak veya yön verecek kişi sizin vekilinizdir. Yaptığınız zaman tescil kabiliyetinizi artırmış olursunuz. Çünkü belli başlı öngörüleri birlikte siz dirsek temasıyla çalışmış olursunuz vekilinizle Ve o noktada nokta atışı yapmış olursunuz. Genellikle bakış açısı şu: ben tescilimi aldım, tüm dünyada koruma altına alınmışımdır düşüncesi yatıyor. Ama ne yazık ki böyle bir gerçek yok. Çünkü ülkesellik maddeleri gereği, uluslararası kanunlarda ve uluslararası anlaşmalar gereği tescilini almış olduğunuz bir ürün veya bir marka, bir başka argüman sadece tescilini aldığınız ülkede koruma sağlar. Ve ülke sınırlarının dışına çıkacaksanız uluslararası tescil sistemine müracaat dediğimiz o uluslararası tescil aşamasına geçmeniz gerekiyor. Örnek verelim. Türkiye'de bir ürün üretiyorsunuz. İşte X bir ülkeye de bu ürünün ihracatını yapıyorsunuz. Ürününüzün ismi Y olsun. Şimdi bu Y markası sadece Türkiye'de koruma altında. Sizin ihracat yapmış olduğunuz o X ülkesi otomatikmen sizin markanızı tanımıyor, korumuyor. Çünkü oradaki kanunlara göre siz onu koruma altına almadınız. Dolayısıyla burada neyle karşılaşıyoruz en çok? Rakiplerin, kötü niyetli kişilerin o pazarda sizin gücünüzün olduğunu görmesiyle beraber o markayı veya o ürünün tescilini orada alıyor. Daha sonra da o pazarı size aslında kapatmış oluyor. Bu da size ticari anlamda çok büyük bir zarar vermiş oluyor. Bu anlamda sizin tescil almış olduğunuz konu, eğer müracaatı yaparken başında belli başlı ülkelerin tamamını da dahil ederek bir müracaat yapmamışsanız, sadece Türkiye'yi seçmişseniz, Türkiye'yi tercih etmişseniz bu Türkiye sınırları içerisinde markanızın veya patentinizin, faydalı modelinizin korunduğu anlamına gelir. Burada en çok karşılaştığımız konulardan biri şudur. Diyor ki ben diyor ticaret odasından tescilimi aldım. Benim ekstra bir tescile ihtiyacım yok. Şimdi ticaret odasından aldığınız bir ticari ünvan sizin bir başka ticari ünvandan ayırması içindir. Bir marka değildir. Dolayısıyla bir işletmeyi öbür işletmeden ayırmaya yarayan şeydir ticari ünvan, işletme adı. Fakat marka tescili o ticaret odasında almış olduğunuz işletmenin altında üretmiş olduğunuz ürünü veya hizmeti bir başka işletmenin üretmiş olduğu ürün veya hizmetten farklı kılması içindir. Bu yüzden eğer siz ürünlerinizi ve hizmetlerinizi bir başka işletmenin ürün ve hizmetinden ayırmak istiyorsanız, aynı zamanda tabii bunu ayırmak için biz kullanmıyoruz. Bu bir garantörlük işidir aynı zamanda. Çünkü marka sahibi kişi markayı sunduğu zaman, markalı bir ürünü sunduğu zaman tüketici gözünde bir güven uyandırır her şeyden önce. Dolayısıyla o güveni sağlamak, rakiplerinizin bir sıfır önünde hareket etmek ve diğer işletmelerden kendi ürün, hizmet ve vermiş olduğunuz bazı şeyleri farklı kılmak için tescil almanız kesinlikle gerekiyor. Coğrafi işaretler dediğimiz kısımlarda belli başlı kuruluşlar aslında bu müracaatları yapıyor. Bireysel bir müracaat çok fazla yoktur. Nedir bu? İşte kalkınma ajansları yapıyorlar, işte ne bileyim ilgili valilikler yapıyor. Dolayısıyla bu hakların korunmasına yönelik durum da uluslararası anlaşmalarla mümkün. Bizler Türkiye olarak uluslararası anlaşmalara taraf bir ülkeyiz esasen. Yunanistan bizim yoğurdumuzu benim yoğurdum deyip çıkıyor. Eğer sizin yoğurdunuz, bahsettiğiniz yoğurdun bir coğrafi işaret tescili varsa Yunanistan bu benim diye dursun. Nihai sonuç tescilli ürününüz. Bakın işte burada tescilin gücü ortaya çıkıyor. Eğer bir tescilli coğrafi işaretiniz yoksa onun da olabilir, sizin de olabilir. Ama bir tescilli coğrafi işaretiniz varsa bu artık size mal olmuş bir üründür. Artık Türkiye ile bütünleşmiş bir parçadır. Dolayısıyla benimdir deme şansı yok. Ha, söylenir, orası ayrı bir mesele ama hakların korunmasına yönelik de uluslararası mecrada, uluslararası hukukta, aynı şekilde fikri sınai mülkiyet, Dünya Ticaret Kuruluşu örgüt anlaşmaları, dolayısıyla bunların hepsini göz önünde bulundurduğumuzda korumak mümkündür. İyi giden, iyi tutan, sağlam ilerleyen bir işte birileri nemalanmak istiyor. Reklam payından, ticari varlığından, vermiş olduğu güvenden faydalanıp bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Böyle durumda marka sahibi ilgili kişiyi tespit etmesi veya tespit ettirmesi halinde marka tecavüzüne yönelik çeşitli davaları uygulayabilir. Çeşitli tazminat ve yükümlülükleri karşı tarafa yükletebilir. Eğer karşı taraf bunu bilmeden, araştırmadan bir marka taklidine girmişse tabelasını, reklam argümanlarını durdurabilir, kapattırabilir. Arka planda domain, hosting gibi bazı durumlarda kodlar, yön verici bazı ibareler, yani siz bir arama motorunda bir markayı ararken kendisine çekmeye çalışması halindeki diğer bütün argümanları aslında ortadan kaldırmanız mümkündür. Çünkü bu haklar bir kanunla, düzenlenmiş bir kanunla marka sahibine aslında tesis edilmiştir, verilmiştir. Doğru kullanmak gerekiyor sadece. Bu yatırımın aslında bir sonu yok. Çünkü bir marka yaratıyorsanız, bir ürün yaratıyorsanız bunu koruyup kollamak sadece tescille mümkün değildir. O tescille sağlanan hakların da arka planda takip edilmesi ve müdahalelerin gerektiği yerlerde de müdahale edilmesi durumu çok önemlidir. Bunları yaptığınız zaman şirketlere, müracaat sahiplerine bunun külfeti nedir sorusunu çok açık bir şekilde işte şu kadar bir maliyet oluşturur demek doğru olmaz. Tabii burada ilk müracaat maliyetleri vardır. Belki onu değerlendirebiliriz. Bu maliyetler de yapmış olduğunuz faaliyete göre, içeriklere göre, sınıflarına göre, korumak istediğiniz alanın genişliğine göre bir mali yük getirir. Bunu tek tek irdelemek gerekiyor açıkçası. Her konu kendi özelinde, her marka veya her ürün kendi özelinde ayrı ayrı değerlendirilip buna bir mali cetvel çıkartmak mümkündür. Fakat dediğim gibi sadece o cetvel başlangıç cetvelidir. Bunu yıllık bir bütçe planlamasına dahil ederek bir süreç oluşturmak lazım her şeyden önce. Şimdi tanınmış bir markanın, meşhur bir markanın veya tabiri caizse siz bir parçasını alıp kendi markanızın içerisinde başında, ortasında, sonunda geçirdiğiniz zaman kişi benzerlikten dolayı aynı zamanda tanınmışlık statüsünü de öne sürerek sizin markanıza itiraz eder. Ve tanınmış marka statüsüne sahip olduğu için de kurum tarafından bu yapılan değerlendirmeler neticesinde haklı bulunur ve sizin markanızın müracaatı geçersiz olur. Kaldı ki itiraz süresini bir şekilde tanınmış marka kişi kaçırdı, itiraz etmedi. Böyle durumlarda da tescilini almış olsanız dahi fark ettiği tarihten itibaren, bakın burada neden söylüyorum fark ettiği tarih, burası çok önemli. Siz markayı beş yıldır kullanıyorsunuzdur, altı yıldır kullanıyorsunuzdur.
Fakat o altıncı yılda markanızı bir şekilde fark etmiş oluyor, tespit ediyor. Fark ettiği tarihten itibaren sizin markanız için bir hükümsüzlük davası açabiliyor hukuken. Fikri ve sınai haklar hukuk mahkemelerinde bunlar davası görülüyor ve markanızın iptali söz konusu oluyor. Burası çok hassastır, çok önemlidir. O yüzden tanınmış marka, yani markaya siz müracaat ederken benim markam bir tanınmış markayla çakışıyor mu sorusunu çok iyi sormanız gerekiyor kendinize. Az önce konuşurken biz markaların müracaat öncesinde ön araştırmasının yapılmasından bahsetmiştik. İşte bu ön araştırmada tespit ettiğimiz ikinci ve en önemli unsurlardan biri de budur. Bir tanınmış markayı ihlal ediyor musunuz? Sektörünüz farklı olabilir. Diyelim ki o tanınmış marka bir içecek sektörüdür. Siz ise otomotiv sektörüsünüzdür veya tekstil veya ayakkabı, önemli değil. Herhangi bir sektör veya inşaat. Şimdi o tanınmış markanın tanınmışlık statüsüne sahip olması, yani tanınmış tescilinin olması daha doğrusu nedeniyle bütün sektörlere müdahale etme hakkı vardır. Şimdi sizin sektörünüz ne olursa olsun markasını içeriyorsa böyle bir durumda sizin markanızın ne yazık ki iptal durumu söz konusudur. Tescil alsanız bile hukuk gücüyle hukuken bunun hükümsüz hale getirilmesi mümkündür. İvme sürekli yukarıya doğru gelişiyor. Türkiye'de çok güzel buluşlar var. Bunlara çok güzel imzalar atılabilir. Türk Patent ve Marka Kurumu bu konuda çok ciddi anlamda vizyon açıyor ve bazı yönlendirmeler yapıyor. Yakın zamanda buluşçular için fuarda buluşlarını sergileyebilecekleri bir argüman oluşturdular ki bu ücretsiz, kişiler müracaat edip kendi buluşlarını, yapmış oldukları mucitliklerini bir fuarda sergileyip ticarileştirebilir. Dolayısıyla hem kurumumuz hem bizler patent alınması konusunda çok ciddi teşviklerde bulunuyoruz. Bununla beraber üniversitelerimiz çok ciddi anlamda projeler geliştiriyor. Bunlara patent alıyoruz. Ama yurt dışı ile kıyasladığımız zaman ne yazık ki gerideyiz. Yeterli değiliz. Daha da ileri seviyeye bunu taşımamız mümkün mü? Evet. Burada da tabii şu devreye giriyor. Patente, markaya, tescile, fikri mülkiyet haklarına olan inanç devreye giriyor. Ben bunu almalı mıyım? Bunu ben bu kadar para ödeyip alacağım ama deyip bazı sorular oluşabiliyor. Kesinlikle alınması gerekiyor. Hatta patentli bir ürünü üretip satmak aynı zamanda bir vergi muafiyeti getiriyor. Bu çok önemli bir konudur. Dolayısıyla ticari bir kaynak sağlayan bir patentten bahsedecek olursak, Türkiye'deki mevcut rakamları da değerlendirirsek ne yazık ki çok yeterli seviyelerde değiliz. Patent açısından söylüyorum. E, markada ivme çok hızlı ilerliyor bizde. Çok ciddi anlamda bir marka sürecimiz var. Tasarımda da iyi seviyede gidiyoruz. Coğrafi işaretler alanında çok ciddi ivme kat ediyoruz. Yurt dışı ile kıyasladığımızda tabii ki çok çok ön sıralarda değiliz ama genel olarak ülkemiz için bana göre daha da ileriye taşıyabileceğimiz bir kaynağımız mevcut. Bunu kullanmamız lazım. Özellikle patente olan inancı yaymak gerekiyor. Arka planda da patent veya marka veya faydalı model, bunlara yapılan harcamaların bir gider kalemi değil, aslında şirketlerine sağlamış oldukları, kendilerine sağlamış oldukları bir öz kaynak, bir katma değer olarak değerlendirebiliriz. Dolayısıyla bunu bu gözle bakacak olursak çok Ar Ge çalışan firmamız var. Üniversite projelerimizde özellikle yapılan buluşlar ilk etapta patent alınmadan bir makale yayımına gidilmesiyle onun patent alınma durumunu engelleyen bazı hususlar oluşuyor. Bunları çok doğru yöntemlerle bilgilendirebilirsek çok daha hızlı bir ivmeyle biz süreçlerimizi, sayılarımızı arttıracağız gibi geliyor bana. Odak Patent, Perpa Ticaret Merkezi'nde hizmet veren bir kuruluş. Dolayısıyla Perpa Ticaret Merkezi'nin kaynaklarını kullanarak bize ulaşabilirler. Telefon numaralarımız tabii bunlar web sitelerimizden odak patent nokta com üzerinden ulaşabilirler. E dediğim gibi Odak Patent'in sosyal hesapları üzerinden direkt bizlerle iletişim kurmak isteyenler olursa elbette bu şekilde de iletişim kurmaları mümkündür.